Evet, üç tek bir azaltmamı da yaptım. Şöyle ayaklara dikkat ediyorum. Kollara, ayaklara. Şimdi siz başka bir yerden de başlamış olabilirsiniz. Sorun değil. Önemli olan burada çok şey yapacağımız bir sorun yok. Şöyle elimle yanlıyorum. Şimdi buraya kulaklar gelecek. Kulakları da bütün örüyorum ben. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığıma doladım. Yarım trabzan olarak bir, ikinci zincire battım. bir yaptım, iki yaptım. üç, dört. Şimdi üç tek bir eksiltmemizi de yaptıktan sonra şöyle şöyle kolumuzu bacağımızı düzeltelim. Neredeyiz? Yeriniz hani başka bir yerde de olabilir. Önemli değil. Şu kol hizasına geldiğimizde şöyle ikiye katlayıp iki yanımızı buluyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. İkinci zincirden itibaren şöyle bir yarım trabzan olarak iki, üç, dört ve beş. Şu kulağın burasına ilmek kaydırmamı yapıyorum. Aynı yani başladığımız noktaya ilmek kaydırmamı yapıyorum. Zincirimin diğer tarafına geçiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi burada kaldık. Burayı da C C ilmek kaydırmayla üstünü aşağıya iniyorum. Bu kadar. Ve tekrar başlangıç noktama yine ilmek kaydırmamı yaparak kulağımızı oluşturuyoruz. Şimdi buraya kadar geliyorum. Diğer yana kadar geliyorum. Sayılara bakmayın arkadaşlar. Sayı önemli değil. Elimizde tekrar bu yana geliyorum. Diğer tarafa da geldim. Yine altı zincirimi çekiyorum. İkinci zincirden itibaren yarım trabzan beş tane zincirimin üzerine yapıyorum. dört ve beş. Şimdi kulağımızın burada şekli önemli. Dönük olmaması açısından şöyle onu sonra düzeltin. Başlangıç noktama tekrar C C'mi yaptıktan sonra şöyle çeviriyorum.
Tekrar beş tane yarım trabzanımı zincirimin üzerine yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Kulağımızın üst kısmında ne yapmıştık? İlmek kaydırmayla geriye dönüyorum. Döndüm. Şimdi burada buraya sadece dikkat ediyoruz. Bunu daha sonra bir sonraki sırada da yapabiliriz. Tekrar başlangıç noktama ilmek kaydırmamı yapacağım. Böyle tığınızı çıkartın. Tığdan ilmeğinizi çıkartın. Şöyle. Şimdi onun şeklini ayarlamaya çalışacağım. Neredeyim? Hı, burada. Şöyle ilmeğimi çıkardım. Şuradan çekiyorum. Bir daha göstereyim. Şimdi burada bittik. İlmek kaydırmamı yaptım ve geldim. Çıkarttım. Şöyle daha iyi görün. Şimdi kulağımız bu yönde ya. Bunun da aynı yönde olması için ilmeğimi çıkarttım. Şöyle arkadan girdim. İlmeği buradan çekeceğim. Evet. İlmeği buradan çektikten sonra, aa, çekmemişim. Bir daha deniyorum. Şöyle. Hı. Çektim. Şimdi kulağımız bu şekilde dönmüş oldu. Diğer kulağımızın olduğu bölgeye gelip bitiriyoruz. Şimdi ana kuzusu ipimizi takacağız. Evet. Kulaklarımızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Şöyle kafa kısmına elyafımı doldurdum. Şimdi kulaklar niye böyle dengesiz duruyor diye şey yapmayın. Örerken bunları da halledeceğiz. Hiç sorun kalmayacak. Bir yerden, herhangi bir istediğiniz yerden başlayalım. Şimdi iki üç sırada toplayarak ben bu kafa kısmını bitireceğim. Şimdi kulağımızın yatmasını mı istiyoruz? Şöyle yaparız. Şuradan batıyorum. Görüyorsunuz. Dibine giriyorum. Kulağımız yatmış oluyor. Arkadaşlar burada atlaya atlaya gidebiliriz. Topluyoruz hep. Yani Yani eksilte eksilte devam ediyorum kafamızı toparlasın diye. Şimdi buraya da geldim. Buradaki kulağımızı da şöyle yatırıyorum. Şöyle yatırdım. Aynı şekilde buradan da iki kat kulağın içinden geçiyorum. Maksat düzgün olsun. Sonra da altındaki ilmekten geçerek kulağımızı da yatırmış oluyoruz. Bakalım. Evet. Kulaklarımız bu şekilde. Eksilterek devam ediyorum. Sayı hiç önemli değil. Göz kararı bir şekilde. Biraz daha elyaf koyayım. Evet. Burada da yine aynı şekilde eksilterek şöyle şeklimizi verelim kafamızın. Evet. Bu sırada da kapanmak üzere görüyorsunuz. İlmeklerimiz bitene kadar bu işlemi tekrarlayalım. İçten de örebiliriz dediğim gibi. Şimdi ben burada dıştan ördüm. Hani tüylerimiz daha fazla gözüksün diye. Evet. Kuzumuz bu şekilde bitmiş oluyor arkadaşlar. Bu kadar çok basit ve pratik. Hiç dikiş olmadan. Bazı arkadaşlarımız dikiş, dikişi de sevmiyor. Ben şimdi süslemek için anahtarlığa böyle boncuklar takıp ucuna da anahtarlık aparatı taktım. İsterseniz sadece şu tepe noktasından yine alarak belli bir zincir çekerek bu şekilde sabitleyip anahtarlıklarını tamamlamış olurlar. Şimdi kaşımızı gözümüzü işlemede sıra. Evet, şimdi gözümüzü işlemeye geldi sıra. Şöyle batıyorum. Zaten çok fazla zorlanmayacaksınız, işlemesi de kolay.
Evet. Bir iki kere çapraz yaptınız mı yeterli olacaktır. Evet. Arada bir, iki, üç, dört boşluk bıraktım ben. İçinden elyaf çıktı. Evet, gözümüzü de burada işledikten sonra şöyle bir ortaya geliyorum. İpim çok kötüymüş. Takılıp duruyor. Şimdi şöyle de baktığım zaman bir yana alacağım. Burada bir iki boşluk bırakıp şöyle ikisinin ortasından çıkıyorum. Sonra bir altından batıyorum. Şöyle çaprazından çıkıyorum. Aynı yere batıp şu şekli elde ediyoruz. Evet arkadaşlar, kuzucuğumuz bu şekilde hiç dikmeden pratik bir anahtarlık sevdiklerinize hediye yapabilirsiniz. Örmesi keyifli, çok kısa bir zamanda örebileceğinizi eminim. Sizler de sevmişsinizdir inşallah. Keyifli örmeler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim.